Dağyaka Mahallesi 2040. Cadde ve 614. Caddede asfalt çalışmalarımıza başladık.
Zaman içinde insanların ve araçların geçtiği yollarda hasar ve bozulmalar yaşanıyor. Bu nedenle yolun rahatça geçilmeye müsait olmaya devam etmesi adına belediye ekipleri o yerde asfalt dökme ve yama işlemleri gerçekleştiriyor. Yapılan asfalt işlemiyle söz konusu yol araç trafiğine ve yaya geçişine uygun hale getirilip istenmeyen durumların yaşanmasının önüne geçiliyor. Bu konuda Kahramankazan Belediyesi de ilçede bu tarz yerlerde çalışmalarını sürdürdüğünü bildirdi. Konuyla ilgili asfalt seferberliğimiz devam ediyor. Vatandaşlarımızın ulaşımdaki konforu ve güvenliği için asfalt çalışmalarımızı hızla sürdürüyoruz dedi. Dağyaka Mahallesi'ndeki asfalt döküm çalışmaları ve sonrası hakkında konuşan Kahramankazan Belediye Başkanı Selim Çırpanoğlu, bölgenin binlerce kişinin istihdam edildiği bir alan olmasına dikkat çekti. Buradaki çalışmalarımızın bitmesinin ardından Kahramankazan'ımızın merkezine ineceğiz diyen Belediye Başkanı Selim Çırpanoğlu, ilçe merkezinde muhtelif bölgelerde çalışmalarını başlatacaklarını ve hava durumu müsaade ettikçe faaliyetlerini sürdüreceklerini ifade etti. İlçede oturan vatandaşlar da bozuk olan yolların ekipler tarafından asfaltlanıp daha iyi bir hale getirilmesini istiyor. Kahramankazan Belediyesi yapılan işlemlere dair vatandaşları bilgilendiriyor.
Umudumuz, temennimiz Kahramankazan'ın merkezinde, Kahramankazan'ın mahallelerinde asfaltsız cadde ve sokak kalmaması yönünde.